Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Astra H kasa aracımızın kapalı olan özelliklerini aktif etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videolarımızda hatırlıyorsanız ilk olarak bu araca hız sabitleyici kolu ve aktivasyonunu yapmıştık. Daha sonrasında harekete geçtiğimiz anda otomatik kapıların kilitlenme özelliğini açmıştık arkadaşlar. Yukarıda bunların şöyle işaretleyeyim arkadaşlar. Yukarıda linklerini bulabilir, oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hala izlemediyseniz. Bugünkü videomuzda da arkadaşlar aracımızda aktif halde olup ama kapalı olan kumandadan cam kapatma açma özelliğini aktif edeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda bu içeriğe yer vereceğiz. Böyle bir özelliğe ne gerek var diyorsanız herkesin başına gelmiştir. Aracınızı park ettikten sonra araçtan inince camların açık kaldığını fark edip daha sonra tekrardan araca binip kontağı açıp camları kaldırdığınız olmuştur arkadaşlar. Bu özellik böyle durumda inanılmaz işe yarıyor. Camların açık kaldığını fark ettiğinizde hemen kumandaya uzun basılı tutarak, kilitleme butonuna uzun basılı tutarak camlarınızı aracınıza tekrar binip kontağı açma zahmetine katlanmadan camlarınızı kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir nedeni ise yaz günleri özellikle aracınız eğer güneşin altında kaldıysa uzun süre aracın içi inanılmaz derecede ısınır arkadaşlar. Ve bu durumda araca binip o sıcağa maruz kalıp kontağı açtıktan sonra camları açmanız gerekir. Bu noktada aracınıza binmeden uzaktan camlarınızı kumandayla açıp aracın içini serinletip daha sonra binebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumlar için çok güzel bir özellik arkadaşlar. Kumandadan camları kapatma açma özelliği. Bu arada bu araçta sadece ön camlar otomatik. Arka camlar manuel elle kapatılıp açılıyor. O nedenle takdir edersiniz ki sadece ön camlar kapanıp açılacak kumandayla. Arka camlar manuel olarak devam edecek arkadaşlar. Aracımız şu an mevcutta kumandadan kapatma butonuna uzun basıldığı zaman camları kapatmıyor ya da açmaya bastığımız zaman camları açmıyor arkadaşlar. Op-Com cihazımızla bu özelliği aktif edeceğiz bugün. Daha önceki videolarımızda da Opcom'un tanıtım videosu var arkadaşlar. Bilgisayara driver'ın nasıl yükleneceği videoları mevcut. Kanalımızda bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşlerinizi yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
Videoya geçmeden önce aracımızda böyle bir özelliğin olmadığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Kilitleme butonuna uzun basıyorum. Bakın camlarım yarım açık. Şu an hiçbir şekilde kapatmıyor. Şimdi bu özelliği aktif edip tekrar deneyeceğim. Ve otomatik olarak kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarımızı açtık. Şuradaki el freninin altındaki plastik kapağı yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada OBD soketimiz var. Op-Com cihazımızı buraya bağlayacağız. Cihazımızı buraya takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı ışığı yandı. Daha sonra USB kablosunu da bilgisayarımızın USB girişine bağlıyoruz. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kumandadan cam kapatıp açma özelliğini aktif etmek için Aux programını sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Daha sonra diagnostik kısmına giriyoruz arkadaşlar. Sonraki sayfadan aracımızın model yılını seçiyoruz. Daha sonraki sayfadan modelini seçiyoruz. Sonraki sayfadan body kısmından devam ediyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada en altta REC var. Rear Electrical Center. Buradan devam ediyoruz. Açılan sayfada sağ altta Programming seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonraki sayfada Security Code seçeneğine tıklıyoruz. Aracımızın buraya güvenlik kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Güvenlik kodu aracımızın kitapçıklarının olduğu sayfada bir kağıt üzerinde yazıyor. Arkadaşlar, aracınızın güvenlik kodu arabanızla beraber gelen şöyle bir deri bir çanta var arkadaşlar. Bakın üzerinde GM yazıyor. Bu Çantanın içerisinde aracın görmüş olduğunuz gibi kullanım kılavuzu, işte bakım kılavuzu vesaire kitapçıkları mevcut arkadaşlar. Bu kitapçıkların, bu kağıtların arasında şöyle görmüş olduğunuz gibi tek sayfa bir kağıt mevcut. Bakın Car Pass yazıyor üzerinde. Bu sayfanın arka kısmında şuradaki kısımda aracınızın güvenlik kodu, işte üretim yılı vesaire aracınıza ait bilgiler mevcut. Güvenlik kodunu bu sayfadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki bu sayfa mevcut değilse kaybolmuş olabilir. İşte eski sahibi bir yerde unutmuş olabilir ya da siz kaybetmiş olabilirsiniz. Bu koda yetkili servisten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yetkili servisi arayıp aracınızın güvenlik kodunu istediğinizi söyleyip bu koda ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Güvenlik kodunu girdikten sonra üçüncü seçenek olan Program Variant Konfigürasyon seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra ileriye diyoruz arkadaşlar. Sonraki sayfada bakın şurada en üstte Windows Comfort Closing. Bu seçeneği buradan Present diyerek program seçeneğiyle kaydediyoruz arkadaşlar. Değiştirme işlemini onaylayıp onaylamadığımızı soruyor. Onaylıyoruz. Yazma işlemi başarılı arkadaşlar. Çıkıyoruz. Şimdi geri çıkış, tekrar geri, geri diyerek çıkışı yapıyoruz. Şimdi bilgisayarı kapatıyoruz. Opcom'umuzu araçtan söküyoruz ve test edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilgisayar tarafındaki işlemimizi tamamladık. Şimdi anahtarı çıkardım. Aracımdan indim. Kilitledim. Şimdi bakın arkadaşlar. Cam kapı açma butonuyla gördüğünüz gibi camı açtım. Kilitleme butonuyla uzun basarak kilitledim arkadaşlar. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakın. Açma butonuyla camları açıyorum. Kapatma butonuyla da kapatıyorum arkadaşlar. Bakın cam tuşlarına herhangi bir müdahale yok hiçbir şekilde. Kumandalar burada. Bakın tekrarlıyorum. Uzun basılı tuttum. Camlar açıldı.
Kilitledim. Camlar kilitlendi arkadaşlar. Evet, aracımıza böyle bir özellik kazandırmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar.